Ve veda zamanı. İnsanlar zaman zaman söyledikleri şeylerle yanlış anlaşılırlar. Birçok sebebi var sanırım. Birincisi, söylediğimiz şeyin birçok anlamı vardır. Ne söylediğimizin, ne söylediğimizden bağımsız anlatıyorum bunu. Bir, söylemek istediğimiz anlamı vardır. İki, söyleyebildiğimiz anlamı vardır. Çünkü düşüncelerimizi her zaman doğru şekilde kelimelere dökemiyoruz. Üç, karşımızdakinin anladığı anlamı vardır. Daha abartıp e, arttırabiliriz de. Bazı insanlar yanlış anlaşılmaları çok önemserler. Ancak Mevlana çok güzel söylemiş. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat akıllarından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.